Asgari ücret bir güvenlik ağıdır. Bu, çalışanların en temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için belirlenmiş bir taban ücrettir. Bir işverenin yasal olarak bir çalışana ödeyebileceği en düşük miktardır. Bu miktar, çalışanların yaşam standartlarını korumak ve onlara adil bir ücret sağlamak amacıyla belirlenir. Türkiye'de milyonlarca kişi için bu, sadece bir sayıdan daha fazlasını ifade ediyor. Asgari ücret, birçok ailenin geçim kaynağıdır ve onların günlük yaşamlarını sürdürebilmeleri için hayati öneme sahiptir. Sofraya yemek koymakla aç kalmak arasındaki farkı, kira ödeyebilmeyi ve başlarını sokacak bir çatıya sahip olmayı temsil ediyor. Asgari ücret, ailelerin çocuklarını okula gönderebilmeleri, sağlık hizmetlerine erişebilmeleri ve temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için gereklidir. Asgari ücret sadece bireyleri ilgilendirmez, tüm ekonomiyi etkiler. Çalışanların alım gücünü artırarak ekonomik büyümeye katkıda bulunur. İnsanlar yaşamak için yeterli kazanç sağladığında daha fazla harcama yaparlar. Bu harcamalar yerel işletmeleri destekler ve ekonominin canlanmasına yardımcı olur. Bu harcamalar da işletmeleri destekler ve yeni iş imkanları yaratır. İşletmeler büyüdükçe daha fazla işçi istihdam ederler ve bu da işsizlik oranlarını düşürür. Güçlü bir asgari ücret herkes için kazan kazan durumudur. Çalışanlar daha iyi bir yaşam standardına sahip olurken işletmeler de daha fazla müşteri kazanır ve ekonominin geneli güçlenir. Ocak 2025'te Türkiye'deki asgari ücret çok ihtiyaç duyulan bir artışa sahne oldu. Bu artış uzun süredir ekonomik zorluklarla mücadele eden halk için bir umut ışığıydı. İnsanlar bu artışın hayatlarını biraz olsun kolaylaştıracağını umuyordu. Asgari ücret 17.020 liradan 22.104 liraya yükseldi. Bu artış birçok çalışanın maaşında önemli bir fark yarattı ve aile bütçelerine bir nebze olsun rahatlama getirdi. Bu %30'luk bir artış anlamına geliyordu. Ekonomistler bu artışın enflasyon karşısında yeterli olup olmayacağını tartışırken halk bu artışı sevinçle karşıladı. Birçokları için bu kutlama sebebiydi. İnsanlar artan maaşlarıyla daha iyi bir yaşam standardına kavuşmayı hayal ediyordu. Aileler çocuklarına daha iyi imkanlar sunabileceklerini düşündü. Zam en azından bir süreliğine artan yaşam maliyetini dengelemeye yardımcı oldu. Ancak rahatlama kısa sürdü. Market alışverişi yapan insanlar, faturalarını ödeyen aileler günlük yaşam maliyetlerinin hala yüksek olduğunu fark etti. Paranın değerini kemiren canavar, yani enflasyon yükselmeye devam etti. Enflasyon maaş artışlarını hızla eritti ve halk yeniden ekonomik zorluklarla karşı karşıya kaldı.
Gıda, konut ve ulaşım fiyatları tırmanmaya devam etti. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanmaya başladı. Gıda fiyatları, konut kiraları ve ulaşım maliyetleri hızla arttı. Ocak zammı uzak bir anı gibi gelmeye başladı. İnsanlar yeniden ekonomik belirsizliklerle yüzleşmek zorunda kaldı. Gelecek kaygısı halkın üzerinde kara bir bulut gibi dolaşmaya devam etti. Asgari ücrete karar vermek bir denge işidir. Çalışanlar, işverenler ve devlet arasında üç yönlü bir çekişmedir. Çalışanlar, onurlu bir yaşam sürmelerini sağlayacak bir ücret isterler. İşverenler, işletmelerini ayakta tutmak ve rekabetçi kalmak isterler. Devlet ise herkese fayda sağlayacak bir orta yol, bir uzlaşma bulmaya çalışır. Enflasyon sessiz bir hırsızdır. Paranın satın alma gücünü çalar ve aynı mal ve hizmetleri satın almayı zorlaştırır. Türkiye'de enflasyon, liranın değerini aşındıran kalıcı bir sorun olmuştur. Enflasyon yükseldiğinde asgari ücreti artırma baskısı da artar. Çalışanlar artan yaşam maliyetine ayak uydurabilmek için daha fazla paraya ihtiyaç duyarlar. 5. Bölüm Temmuz zammı fısıltıları. Enflasyon etkisini sürdürdükçe yıl ortasında asgari ücrete yapılacak bir zammın fısıltıları giderek artıyor. İnsanlar zorlanıyor ve yardım için hükümete bakıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, enflasyonun yüksek kalması halinde Temmuz ayında bir düzenleme yapılabileceğinin sinyalini verdi. Onun sözleri geçimini sağlamakta zorlananlara bir umut ışığı sunuyor. 6. Bölüm Geçmişe Bakış, Yıl ortası düzenlemelerinin hikayesi. Yıl ortasında asgari ücrete yapılan düzenlemeler Türkiye'de daha önce de yaşandı. Bu düzenlemeler, ekonomik dalgalanmalar ve enflasyonun etkileriyle başa çıkmak için bir araç olarak kullanıldı. Son yıllarda enflasyonun ücretlerin satın alma gücünü aşındırdığı durumlarda hükümet rahatlama sağlamak için devreye girdi. Enflasyon, insanların günlük yaşamlarını zorlaştıran bir faktör haline geldiğinde, hükümetler bu tür müdahalelerle halkın yanında durmaya çalıştı. Çalışanlar tarafından memnuniyetle karşılanan bu düzenlemeler, büyük bir yaraya yapıştırılan bir yara bandı gibidir. Bu düzenlemeler geçici bir rahatlama sağlasa da uzun vadeli bir çözüm sunmaz. Enflasyonun temel nedenlerini ele almak ve herkes için yaşanabilir bir ücret sağlamak için uzun vadeli bir çözüme duyulan ihtiyacı gözler önüne seriyorlar. Bu tür düzenlemeler sadece geçici bir çözüm sunar ve daha derin ekonomik sorunların çözülmesi gerektiğini hatırlatır. Ekonomik istikrar ve sürdürülebilir bir yaşam standardı sağlamak için daha kapsamlı politikalar ve stratejiler geliştirilmelidir. Bu, sadece çalışanlar için değil, tüm toplum için daha iyi bir gelecek inşa etmenin anahtarıdır.
7. Bölüm. Çalışanların talebi, geçimimizi sağlayamıyoruz. Milyonlarca Türk çalışanı için mesaj net. Geçimimizi sağlayamıyoruz. Temel ihtiyaç maddelerinin artan maliyeti gelirlerini geride bırakıyor. Sadece hayatta kalabilmek için temel ihtiyaçlarından kısıyorlar, borç para alıyorlar ve borç batağına saplanıyorlar. Hükümete olan talepleri basit, başımızı suyun üstünde tutmamıza yardım edin. 8. Bölüm. İşverenlerin ikilemi, maliyetler ve adalet arasında denge kurmak. İşverenler zor bir ikilem ile karşı karşıya. Bir yandan çalışanlarına adil bir ücret, onurlu bir yaşam sürmelerini sağlayacak bir ücret ödeme ihtiyacını kabul ediyorlar. Öte yandan işletmelerinin sağlığını da düşünmek zorundalar. Artan iş gücü maliyetleri, işletmeleri fiyatları artırmaya, işten çıkarmalara ve hatta kepenk kapatmaya zorlayabilir. Adil ücretler ile işletmelerin sürdürülebilirliği arasında doğru dengeyi bulmak, sağlıklı bir ekonomi için çok önemlidir. 9. Bölüm Temmuz 2025, Türkiye asgari ücreti için bir kavşak noktası. Temmuz 2025 yaklaşırken Türkiye bir kavşak noktasında duruyor. Yıl ortasında asgari ücrete zam yapılıp yapılmayacağı kararı çok geniş kapsamlı sonuçlar doğuracak. Hükümet, geçimini sağlamakta zorlanan işçilerin taleplerine kulak verecek mi? Yoksa enflasyon ve işletmelerin rekabet gücü konusundaki endişeler mi galip gelecek? Cevap, milyonlarca insanın hayatını ve Türkiye ekonomisinin geleceğini şekillendirecek.